Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Akhmat Arena of Grozny, Russia, for the Terek Boxing and Promotion in association with SKV Boxing Promotion present you 10 rounds of boxing.
Gecenin anonsörü Alexander şu anda anons ediyor. Juan Carlos Gomez, Goran Delic mücadelesini sevgili izleyiciler. Sevgili izleyiciler, bu gece bu karşılaşmanın hemen ardından, başka maç yok arada, bu karşılaşmanın hemen ardından büyük şampiyonluk maçı başlayacak ağır siklette.
Ladies and gentlemen, starting your Cruiserweight World Champion and EBA Cruiserweight European Champion. Дамы и господа, ladies and gentlemen, representing Banja Luka, Bosnia and Herzegovina, Goran Delic!
Sevgili izleyiciler, Goran Delic 24 maçta 24 galibiyeti bulunan bir isim.
Ladies and gentlemen, leading for famous trainer Fritz Tomet from Havana, Cuba, Juan Carlos Pantera Negra Gomez!
Namağlup bir boksör Juan Carlos Gomez 54 galibiyeti 3 mağlubiyeti var. Ring anonsörü Alexander'la Bakü'de bir araya gelmiştim.
And now referee in charge, Guillermo Perez Pineda, giving
Çok enteresan bir isim. Gerçekten de çok sevecen. Rusya'dan geliyor ve Çeçenistan'da bu gecenin anonsörü durumunda ama main event'in anonsörü Michael Buffer sevgili izleyiciler.
Buena pelea, quiero una pelea linda. Good fight. Okay, no problem. Okay, it's okay.
Hazırlıklar tamam.
Round one.
İlk round başlıyor. Mücadelenin hakemi Guillermo Perez Pineda. Ve David Haye Kadirov ekranlara geliyor. Ramazan Kadirov. O da Çeçenistan Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı durumunda bulunuyor. David Haye de ağır siklette şampiyonluk yaşamış bir isim ve hala faal bir boksör. Juan Carlos Gomez ters gard, tıpkı rakibi gibi iki solak boksörün mücadelesinde ilk round başladı ve bir sol kroşe geliyor Bosna Hersekli boksörden. Kübalı sağ direkler atıyor. Nasıl bir maç bekliyor bizi Koray? 10 roundluk bir kıta arası kemer mücadelesi bu.
Evet, senin de bahsettiğin gibi bu karşılaşmanın galibi aynı zamanda WBA'de uluslararası şampiyonluğun sahibi olacak ve sıralamada ilk 15'e girerek dünya şampiyonluğu maçına çıkma potansiyelini de elde etmiş olacak.
Kıtalar arası kemer mücadelesi değil sevgili izleyiciler. Koray'ın da söylediği gibi uluslararası kemer mücadelesi. Bir interkontinental var ve international var. İşte bu uluslararası mücadele olarak dikkat çekiyor. Zaman zaman bunu karıştırabiliyoruz. Kusura bakmayın. Midesine bir sağ direk geliyor. Juan Carlos Gomez sokuldu. Yavaş yavaş Bosna Hersekli boksörün üzerine gitmeye çalışıyor. Goran Delic kapandı. Bir direk yumruk aldı. Hemen üzerine gitme çabasında. İlk roundda midesine yine bir body shot. Juan Carlos Gomez rakiplerini bugüne kadar 39 kez knockout etmiş bir isim. Son derece başarılı bir performansı bulunuyor.
Gomez bir sağ direk aldı ama çok mühim bir direk yumruk değildi bu. İlk roundda birbirlerini tartıyorlar. Gomez büyük başarılar yakalamıştı. Hiç unutmam, Berlin'de Oliver McCall'la mücadelesinde kıtalar arası kemer mücadelesiydi o. Karşılaşmayı kazanmıştı ve maçın hemen o sırasında kazandığı eldivenlerini çözer çözmez eldivenlerini bana vermişti. O yüzden çok büyük bir mutluluk yaşamıştım. Juan Carlos Gomez'le de böyle bir anımız var sevgili izleyiciler. Berlin'deki o maç unutulmazdı.
Türk boksunun da kendisiyle olumsuz bir anısı var. Bilgehan, Sinan Şamil Sam'ın kariyerindeki ilk mağlubiyetinin sahibiydi Carlos Gomez.
Aynen. Juan Carlos Gomez. Şimdi o Berlin'deki o gecede Sinan Şamil Sam da ringe çıkmıştı ve bir Akdeniz kemeri koruma maçıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Sağ direk geliyor şimdi Juan Carlos Gomez.
Ivica Perkovic'le dövüşmüştü.
Evet, Perkovic'le. Juan Carlos Gomez, Kübalı boksör. Büyük şampiyon eski sıkletine geri döndü ve burada fırtınalar koparmak niyetinde. Juan Carlos Gomez 1973 doğumlu sevgili izleyiciler. 41 yaşında ama 41 kere maşallah diyebiliriz. Hala aynı performansı, yani kendinden beklenen bir şeyler var değil mi hala bu yaşında bile?
Öncelikle kendisinin kendisinden hala beklentisi devam ediyor ki mücadelesine devam ediyor ringlerde. İlk roundun özetini şu şekilde çıkarabiliriz. Her iki boksör de birbirini tanımaya çalışıyor, bir o kadar da tartmaya tabii ki. Gomez rakibine karşı uzaktan dövüşme şansına sahip çünkü daha uzak yumruklar atabilmek için uzama mesafesine sahip. Buna karşılık her iki boksörün de eksik olan yanı her ikisi de gardını aşağıda tutuyorlar ve direkt yumruk alma konusunda oldukça açıklar.
Kübalılar kendi kararlarını kendi veremez. İşte böyle bir slogan vardır Küba'da ama Juan Carlos Gomez kendi kararını verdi ve Küba'dan kaçtı. Almanya'ya geldi Gomez ve boks yapmaya başladı profesyonel kariyerinde. Bu arada ne oluyor orada diye bakıyoruz. Evet, bir hediyeler takdim ediliyor, ödüller günün anısına. Bu arada WBC'den de bir kişi görüyorum orada. Evet. O da devlet başkanına gecenin anısına hediyeler veriyorlar.
Çünkü bu doğal gecenin en büyük mimarı, en büyük maddi destekçisiydi Kadirov.
İşte dünyanın gözü kulağı Grozny'deki bu karşılaşmalardaydı sevgili izleyiciler. İşte Kanal Türk ekranlarında izliyorsunuz. Az sonra WBA'de dünya şampiyonluk karşılaşması başlayacak. Bu maç biter bitmez. Sağ sol direk.
Gomez ikinci roundda biraz daha tempo yapmış vaziyette, ilk 30 saniye geride kaldı. Ve şimdi Panter lakaplı boksör Bosna Hersekli Goran Delic karşısında daha uzun boylu bir isim. Boksa 1995'te başladı profesyonel kariyerine. Amatör kariyeri de var tabii ki. Kübalı deyince amatör boks akla gelir. Kimler çıkmadı ki, değil mi Koray?
Evet, aynen öyle. Yani o dönemlerde hatırlarsın Bilgehan, arenada boks yapmaktaydı Gomez ve onun gibi birçok Kübalı boksör, Odlanier Solis, Yuriorkis Gamboa, Erislandy Lara ilk zamanları, Guillermo Rigondeaux'un ilk zamanları, Jan Barthelemy, birçok Kübalı o sene o dönemlerde Gomez'le birlikte aynı kulüpte boks yapmaktaydılar.
Jan Barthelemy. Onların da tabii ki Almanya'ya gelişindeki baş aktör Ahmet Öner'di. Ahmet Öner onları Küba'dan galiba Meksika'ya, Kanada'ya, oradan Almanya'ya kaçırdı ve onları profesyonel boksa başlattı diye hatırlıyorum.
Evet, kaçan ilk üçlü Solis, Barthelemy ve Gamboa.
Evet. Sonra Lara geldi. Hatta Lara ilk geldiği zaman Ankara'da yanıma oturmuştu.
İlk maçını Ankara'da yapmıştı.
Evet ya, Ankara'da geldi, otelde yanıma oturdu. Ben de Ahmet Öner'e kaş göz yaptım, bu arkadaş kim diye. O zaman da ama nereden bileceksin Ankara'da odana birisi gelmiş. Yani yanında oturuyor yani orada lobide. Çok enteresandı. Lara şimdi tabii Canelo ile mücadelesi gündemde sevgili izleyiciler. Ortalığı yakıp yıkacak bu sabaha doğru. Sağ direk. Gomez sağlı sollu direklerle gitmek istedi. 50 saniye var sevgili izleyiciler. İkinci raundu da tamamlamak üzereyiz. Birazdan şampiyonluk karşılaşması başlayacak. Çok şaşkındı ama orada Erislandy Lara. Nereye geldim ben der gibi ama çok mutluydu. Tabii ki o Küba'dan kaçması, gelmesi çok büyük olaylara maruz kalmıştı. Çok şaşkındı. Çok da memnundu.
O biraz da normal ama aynı zamanda doğru bir karar vermiş ki şimdi dünyanın zirvesinde ve hala zirvenin üzerinde mücadelelerini sürdürüyor.
Ona sormuştum. Erislandy Lara'ya demiştim ki şampiyon olabilecek misin profesyonelde? Bir gün mutlaka demişti. Hatta Gün Emre İçer Ankara'dan arkadaşım. O da yanımızdaydı. Buna şahittir. Şimdi tekrar Pantera üzerine doğru gitmeye çalışıyor. İkinci raundu tamamladık. Ve adam harbiden de dediğini yaptı. Şampiyonluklar zincirini o büyük isimleri mağlup ederek finale kadar geldi. Gördünüz sevgili izleyiciler, bu maçın hemen ardından dünya şampiyonluk karşılaşması başlayacak. Ağır siklette bir tarafta Çeçen asıllı Özbek boksör Sevgili izleyiciler, Ruslan Şagayev, diğer tarafta Amerikalı Oquendo. Ve şunu belirtelim, maça 3 gün kala gelmeme kararı aldı Fres Oquendo. Sonra özel jet tuttular ve o jetle birlikte Grozni topraklarına geldi.
Kendisini Chicago'dan, önce Chicago'dan Moskova'ya, Moskova'dan da Grozny'ye geldi.
Nasıl bir korkudur bilmiyorum da nasıl geldi, nasıl karar değiştirdi? Çünkü o maça başka iki isim atandı. Hatta maçın ismi değişmişti. Bunları birazdan anlatacağız sevgili izleyiciler.
Yalnız ilk rounddan itibaren ve özellikle ikinci roundda Gomez maça ağırlığını koydu. Onu da belirtelim bu arada.
Gomez 3. rounda başlıyor. Boks maçlarını Kanal Türk ekranlarında her cumartesi izlemeye devam etmek istiyorsanız sevgili izleyiciler, çok önemli bir bilgi bu. Uydu bilgileri değişiyor artık. Kanal Türk HD yayına geçiyor. High Definition sistemle bu görüntüyü izlediğiniz kalitenin kat be kat daha iyisiyle birlikte izlemeye devam edeceksiniz. Kanaltürk.com.tr'den ve birçok yerden Kanal Türk'ün yeni frekanslarını, HD frekanslarını ve Standart Definition frekanslarını öğrenmeye çalışın. Haftaya boks maçları devam edecek. Her hafta olduğu gibi devam edecek yıl boyunca. Bu maçları sakın kaçırmayın. Uydu bilgilerini mutlaka ama mutlaka check edin arkadaşlar.
Şu ana kadar hemen hemen Goran Delic, Juan Carlos Gomez'in tüm direklerini aldı.
Gomez.
Bu iyi bir işaret değil Boşnak boksör için.
Gomez şimdi sağlığı, arka arkaya yumrukları var. M. Bilgehan Demir Twitter adresinden yorumlarınızı gönderin. Koray senin.
Evet, benim de var artık Koray Şark'a yazarak bana da ulaşabilirsiniz Twitter'dan.
Koray Şarkaya Twitter'dan takip edin arkadaşlar. Gomez şimdi klasik kombinasyon denemelerini yapıyor. Şimdi sağ direk sol direk çok başarılı. Gomez üzerine gitmeye başladı. Boşnak boksör. Bir tane sol aparkat yedi sevgili izleyiciler. Bosna Hersekli. Sağ sol direk geliyor. Bir tane sağ direk. Gomez, Kübalı boksör. Midesine darbe aldı. Bir iki tane sağlı sollu kroşeler, bir sağ direk. Şimdi tekrar aynı şekilde başarılı ama bu arada Goran Delic'ten çok iyi bir sağ direk geliyor. 10 roundluk bir Cruiserweight uluslararası kemer mücadelesi bu. WBC Edmund Geber ve Vicente Sandez karşılaşmasının özetini de gecenin sonunda sizlere aktaracağız. O da gümüş kemer maçı sevgili izleyiciler. Şu anda izlemiş olduğunuz karşılaşma WBA'de uluslararası Cruiserweight unvan maçı. Juan Carlos Gomez bir sağ direk atıyor.
Tokmak sesini duyduk. Bu roundu da bitirmek üzereyken bir süper sağ direk aldı. Şimdi karnına da doğru yaptığı vuruşlar var Gomez'in.
Şimdi roundun net üstünü Juan Carlos Gomez özellikle rakibini oldukça hırpalayacak yumruklar vurmayı başardı. Juan Carlos Gomez'i nasıl tanıyoruz? Juan Carlos Gomez Kübalı. Bir kere Kübalı kumaşına sahip bir boksör. Hem hareketlidir hem çabuktur hem de seri yumruklar atar. Şimdi Gomez de eski hızında değil ancak geçmişe dair bazı kesitler bize izletti bu roundda. Goran Delic'in özellikle gördüğüm kısımda şu var ki kafa eskileri çok zayıf. Yani roundun başında söylediğim gibi Gomez'in hemen hemen bütün direkt yumruklarını aldı ve Gomez ters kart olmasından dolayı ilk yumruğunu sağla atıyor ve sağ solların hepsi rakibine isabet etti neredeyse ve dolayısıyla artık karşılaşma tamamen Gomez'in kontrolünde.
Değerli izleyiciler, Goran Delic de tıpkı Juan Carlos Gomez gibi 41 yaşında. İkisi de maşallah diyelim değil mi? Çok başarılı. Bu arada Fritz Sdunek antrenörlüğünü yapıyor köşesinde.
Bu arada Fritz Sdunek ile ilgili şöyle bir bilgi verelim Bilgehan.
Çok süper bir haber var değil mi?
Evet, 16 Ağustos'ta biliyorsunuz ki Fırat Arslan Juan Pablo Hernandez'le dünya şampiyonluğu maçına çıkacak ve Fritz Sdunek o karşılaşmada Fırat Arslan'ın köşesinde yer alacak.
Fight Club'da bunun haberi yapılmıştı. Okumuştum. Çok da güzel bir haberdi bu. Sevgili izleyiciler. Sağ direkler geliyor. Bir sağ direk daha geliyor. Bir sağ direk, süper sağ direkler geliyor. Juan Carlos Gomez kendisinden beklenen performansı gösteriyor açıkçası şu ana kadar. Goran Delic'in maçı kaybetmemesi için daha iyi performans çizmesi lazım. Hadi Goran Delic, biraz da senden tempo. Maç tadından yenmez o zaman.
İlk 3 round ve 4. roundun ilk dakikası itibariyle Delic ve cephesi Gomez karşısında herhangi bir çözüm üretememekte.
Amatör kariyeriyle ilgili sorular soranlar var Twitter'da bana. Arkadaşlar, amatör kariyerine 1990'da başladı. 95'e kadar 5 yıl boyunca toplam 170 maç yaptı amatör kariyerinde. Sadece 12 kez yenildi. 158 kez kazandı Juan Carlos Gomez. Yine sorular sormaya devam edebilirsiniz. M. Bilgehan Demir.
Hatta amatör yıllarındaki o performansı sonrası Universum Kulübü'yle sözleşme imzalayarak profesyonelliğe de Almanya'da start vermiş oldu.
Şimdi Goran Delic'in yüzünde ciddi bir deformasyon söz konusu sevgili izleyiciler. Ve bir sağ direk geliyor. Juan Carlos Gomez bu maçı almaya kararlı. Cruiserweight'te tekrar eskisi gibi dünya şampiyonluk karşılaşmasına çıkabilmek için bu karşılaşma onun için çok çok önemli. Ciddi ciddi istiyor sevgili izleyiciler. Tabii WBA'de, Cruiserweight'te, bu siklette Lebedev gibi bir isim var.
Hatta son karşılaşmasını anlattığımız Yuri Musa Kalenga da o sikletin aynı zamanda geçici şampiyonu durumunda.
Hep birlikte göreceğiz sevgili izleyiciler. Juan Carlos Gomez tecrübesiyle ringde kalabilen, beyefendi kişiliğiyle bilinen İşte bakın burada Juan Carlos Gomez karaciğerine, düzeltiyorum boşluğuna çok sert bir yumruk aldı. Sağ sol direkler. Yine Juan Carlos Gomez'den. Dördüncü roundun artık sonlarına doğru ilerliyoruz sevgili seyirciler. Kanal Türk ekranlarında boks heyecanı tam gaz devam ediyor. Sağ direkten iyi kaçıyor Goran Delic.
Delic şu an ciddi deformasyonlar yaşıyor rakibi karşısında.
Ağır siklette başarı grafiği bir alt siklette olduğu kadar yüksek değildi tabii Juan Carlos Gomez'in. Tekrar eski sikletinde ve şimdi baskısını kurmaya devam ediyor Kübalı boksör. Son 10 saniye girdik sevgili izleyiciler. Vitali Klitschko'ya rakip olmuştu. 9. roundda teknik knockout'la kaybetmişti Gomez. 2009 yılıydı. Yanlış hatırlamıyorum. 2010 muydu?
Evet.
2009 muydu?
2009 yılıydı. 2009 yılıydı. 9. roundda teknik nakavtla maçı kaybetmişti. Ünvan maçına kadar çıkma potansiyeli göstermişti. İki kez eleme yaptı. İkisinde de aynı boksör Oliver McCall'la dövüştü Juan Carlos Gomez o dönemlerde. Ancak ağır siklette biraz da kendi hatalarından da kaynaklanan, çünkü ciddiyetten biraz uzaklaşmıştı. Hani Kübalı boksörler profesyonel geçiş yaptıktan sonra o amatörlük disiplininden zaman zaman uzaklaşabilirler. Gomez'in de böyle bir iniş çıkışları vardı ve bunu ağır sikleti ciddi manasıyla yaşamış oldu. Gomez'le ilgili şöyle de bir bilgi verelim Bilgehan. Özellikle Türk boksunu yakından takip edenler için. Gomez kariyeri boyunca şu an Fritz Sdunek çalışıyor. Daha önce de Mihail Tim'le çalıştı.
Michael Tim'le çalışmıştı değil mi?
Vitali Klitschko maçını Orlando Cuellar'la çıktı. Ama özellikle arena yıllarında ben hatırlıyorum ki son birkaç maçında Türk çalıştırıcı Bülent Başar onun baş antrenörlüğünü yapmaktaydı.
Bülent Başar'a da buradan selamlar gönderiyoruz. Hamburg'da Juan Carlos Gomez üzerinde harbiden de gerçekten de çok büyük emeği var.
Çok önemli iki boksörü vardı Bülent Başar Hoca'nın. Biri Gomez'di, biri Herbie Hite'ti.
Hamburg'da yaşıyor. Gomez hala Bülent'le hala samimiler, iyi bir arkadaşlıkları var.
Samimiler, dostlukları devam ediyor.
Müslümanlığı tercih etti o Juan Carlos Gomez de. Onu belirtelim. Gecenin başında da söylemiştim zaten. Goran Delic şimdi sol direkten iyi kaçıyor. Mücadelenin hakemi pür dikkat Perez Pineda ama ona pek iş düşmedi. Çok temiz bir maç oluyor. Sarılmalardan uzak. Hakemi zor durumda bırakmayacak derecede son derece böyle iki boksörün de maç yapmak istedikleri ortada.
Ama şu ana kadar tek taraflı bir maç olduğunu söylememiz gerekiyor.
İşte dedim ya az önce de, haydi Goran Delic biraz da tempoyu sen yükselt de tadından yenmesin diye. İşte bunu bekliyoruz ama dediğim gibi tek kale maç oynuyor diyebiliriz Juan Carlos Gomez için. Gomez tekrar baskı kurmaya başladı. 5. rounddayız sevgili izleyiciler.
Yani bu çok ciddi bir hata.
Sağ sol direkler. Tempoyu giderek yükseltiyor.
Gomez gibi rakip karşısında gard alış tekniği ve aynı zamanda o başını sağa sola kaçırıp o yumruklardan uzaklaşamaması Delic için çok ciddi hatalar.
Tabii ki ilk 4 roundda puanları soracak olursanız bana göre 40-36. Tüm roundları kazandı diyebiliriz Juan Carlos Gomez. Şimdi Juan Carlos Gomez bir tane sol kroşe yiyor. Goran Delic'ten sürpriz bir kontra yumruk geldi az önce. Boks gecesi yazın, yorumlarınızı gönderin. Köşeye gönderdi şimdi ve time out veriyor hakem. Yüzündeki deformasyonun temizlenmesi için.
Şimdi Gomez'in yeniden bir alt siklete geçmesiyle birlikte Almanya'da yaşıyor. Almanya'da çok popüler. Şimdi Almanya'da güncel konulardan bir tanesi de şu. Bir Gomez Marco Huck maçı nasıl olur? İnsanlar
Michael Buffer ve Evander Holyfield sevgili izleyiciler. İki efsane yan yanalar. Michael Buffer ana maçın anonsörü sevgili izleyiciler ve maç bitiyor. Maç bitiyor. Juan Carlos Gomez doktor kararıyla kazanıyor sevgili izleyiciler. Gomez şampiyonluk maçına doğru gidiyor. Uluslararası şampiyonluğun sahibi oldu. Burnunda bir deformasyon var. Bununla ilgili hakemler kararını verdiler. Grozny'de Ahmet Arena'da.
Your winner by technical knockout and new WBA Cruiserweight International Champion, Juan Carlos Pantera Negra Gomez.
Bu arada Badr Hari ve Mark Dacascos vardı. Gördün değil mi? Ünlü film yıldızıyla. Badr Hari de orada Grozny'de. David Hay burada. Daha kimler var kimler? Marco Huck da burada sevgili izleyiciler. Karşılaşmaları takip etmek için gelmişler Grozny'ye. Büyük şampiyonluk maçı başlıyor sevgili izleyiciler az sonra. Müthiş bir heyecana tanıklık edeceğiz hep birlikte. Sakın ekranlarınızın başından ayrılmayın sevgili izleyiciler.